Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda değerli metalleri inceleyeceğiz. Gram altınla başlıyoruz. Gram altın arkadaşlar şu 1228 bandını kırdı ve buradan nereye kadar gitmiş? 1256-57 bantlarına kadar gitmiş. Şunu söylemiştik, fiyat biraz pahalı. Geri çekilmelerini bekleyin, düzeltme bekleyin. Yeni alacak arkadaşlar için bunu hep söyledik ama ons altın 2000 bandını kırıp 2032 bantlarına kadar gittiği için bu şekilde bir hareket gerçekleşti. Ama ben şunu hala söylemeye devam ediyorum. Alacaksanız arkadaşlar geri çekilmelerini bekleyin diye bunu söylemeye devam ediyorum. Şimdilik 2000, yani şu bandı bir ara destek yapmış olabilir. Burası kabaca neresi arkadaşlar? 1230 ile 1220 arası, evet 1230-1220 arası. Burayı bir ara destek yapmış olabilir. 1220'nin altına atar, tekrar gün kapanışı alırsa arkadaşlar ihtimal aşağıdaki 1180-1160 bandı, yani ben ısrarla burayı söylüyorum. 1180 ile 1160 bandına gelirse alım düşünebilirsiniz. Hocam ben buradan almak istiyorum yani diyorsanız siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani ama bir düzeltme hareketini bekleyip girmek gerekir diye söylüyoruz. Şimdi önümüzdeki süreçte enflasyon verisi var. Enflasyon verisiyle ilgili yine işte, tahvil faizlerindeki tekrar 3.25'lerden geriye bir hareketin gerçekleşmesi. Tahvil faizleri özellikle 3.50 bandının üzerine atacak olursa, dolar endeksi 102.8'lerin üzerine atacak olursa ons tarafında bir ciddi geri çekilme, düzeltme hareketi gelebilir. İşte onun için biraz sabırlı olmanızı, özellikle gram altın tarafında işlem yapacaksan biraz sabırlı olmanızı ben size tavsiye ediyorum. 1220'lerin altında eğer gün kapanışı alırsa ihtimal 1180-1160 bandı test edilebilir. Yani ons altın tarafında da bu 1987'lerin altındaki gün kapanışlarına tekabül eder ki o zaman ons altın tarafında bir zafiyet oluşur. Bunu ons tarafında zaten konuşacağız. Yani gram altınla ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar, geri gelsin, biraz ucuz olsun, öyle alım yapın. Hep bunu söylemeye devam ediyorum. Ben yine de alacağım diyorsanız, hocam dolar yükselecek diyorsanız bu sizin kararınız, siz bilirsiniz ama dediğim gibi bakın şuralardayken de dedik. Yani bir geri çekilirse, özellikle şu 1120'lere kırarsa aşağıda 1100 ile 1080 bandı çok güzel alım fırsatı demiştik. 1090'dan geri döndü. Yani buna benzer bir geri çekilme hareketi, bir düzeltme hareketini bekleyip alım yaparsanız daha ucuzdan almış olursunuz. Bunu söylüyorum. İlla da alacağım diyorsanız bu sizin kararınız arkadaşlar. Ben bu konuda bir yorum yapmıyorum. Ons altın tarafını inceleyelim. Ons altın tarafında arkadaşlar Geçen haftaki analizlerde 1935 ile 1945 arasının bir destek bandı olduğunu, bu bölge tekrar geri gelip bakın test ettikten sonra tekrar yukarı geldi. Bir daha geldi. Bir daha yakınlarına geldi ama hep yukarıdan alıcı buldu. Sonra şöyle söylemiştik. Özellikle 4 saatlik grafikte şöyle bir durum olduğunu söylemiştik. Yani 2000 ile 1990 hatta 1988 87 de diyebiliriz arkadaşlar. Yani 1987 ile 2000 bandının bir direnç bölgesi olduğunu. Bakın 1, 2, 3, 4 defa buraya geldik. O burayı kırıp yukarıya tekrar burayı test ediyor. Şimdi gelecek hafta neyi takip etmek lazım? Teknik olarak arkadaşlar bu bandın tutup tutmayacağını, yani birazcık daha aşağıya alınır mı? Yani şunun altına alınır mı? Birazcık daha arkadaşlar şöyle yapalım. Birazcık daha şu kapanışla ilgili bölgeyi devreye sokarsak, şurayı da yine kapanışlarla ilgili ama iğne burada önemli. Yani bu şekilde bırakalım biz. O zaman net rakamlar söyleyeyim. 1986 ile 2001 arası arkadaşlar. Burası bir destek bandı. Çünkü momentumlu bir mumla kesildik. Bu band önümüzdeki hafta buradan şu bölgede tutunup tekrar yukarı yönlü tepki alacak mı almayacak mı bunu takip etmek lazım. Ama burada işlemler, gireceğiniz işlemlerde mutlaka arkadaşlar 1986 altındaki 4 saatlik ve üzerine, yani net 4 saat görüyorsanız zaten stop olmanız gerekir ama gün kapanışında stop olmanız gerekir, bunu söyleyeyim. Yani bu bölgede dönüş gördünüz, girdiniz ama terse döndü. O zaman 1986'nın altında net 4 saatlik kapanışta biraz daha garanti olsun diyorsanız gün kapanışında stop olmanız gerekebilir. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Şimdi momentumlu bir yukarı hareket oldu. Biz tabii bu hareketi 2040 ile 2080 arasındaki şu gri alana, değil mi? Burayı test eder diye bekledik ama 1000, 2000 kaçtan dönmüşüz burada? 2032 civarı arkadaşlar. Buradan bir geri dönüş olmuş. Şimdi kırdığı bölgeyi test ediyor. Bu bandı test ediyor. Tekrar tahvil faizlerinde 3.40'ın altına sarkarsa hafta içerisinde ve tarım dışı istihdam, pardon, tüketici fiyat endeksi verileri çarşamba günü gelecek. Yine perşembe günü gelecek üretici fiyat endeksindeki üfe verileri, enflasyon verileri eğer beklenti rakamlarında gelir, faiz artışının üzerindeki baskı azalırsa o zaman ons altın yukarıdaki 2040 ile 2080 bandını dener arkadaşlar. Yani nasıl endekslerde olumlu senaryo için senaryo söylemişsek ons tarafında da bu olumlu senaryoyu söylüyoruz. Peki Enflasyon verisi beklenti dahilinde gelmez. Enflasyon beklentilerinin epey yukarısında kalırsa, piyasada enflasyonun düşmediğine dair bir kanı oluşursa o zaman dolar endeksini ve tahvil faizlerini topyekun yukarı alırlar arkadaşlar ve bu da hem endeksler tarafından hem de onslar tarafında, özellikle de ons altın tarafında çok ciddi anlamda satışlara neden olabilir. Dikkatli olalım. Önümüzdeki çarşamba ve perşembe günü için bunu ısrarla söylüyorum arkadaşlar. Stopsuz işlem yapmayın ons tarafında. Peki bu band kırılırsa ne olur? 1985'ler kırılırsa o zaman arkadaşlar tekrar 1986 bandı pardon kırılırsa tekrar bizi 1935 ile 1945 bandı ne kadar geri çekebilirler? Aşağıda kriterimiz neydi? 1915'lerin de altında artık günlük ve haftalık kapatırsa o zaman tekrar 1870-1860 bantlarına kadar geri çekilme oluşur demiştik ama ilk etapta 1985 bandını takip edeceğiz. 86 bandını pardon. Buralar kırılıyorsa aşağıdaki 1935 ile 45 arasındaki bölgeyi takip edeceğiz. Yani oralarda kırılıyorsa 1915 altı zaten işlerin iyi de kötüye gittiğini anlamına gelir ons tarafında. Evet, ons ile ilgili yorum bu şekilde. Bölgeleri takip edelim. Bölgelerde ne oluşursa ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Peki gelelim gümüş tarafına. Gümüş tarafında 24.50'ler değil mi? Çok kritik bir yerde. Bakın gümüş de epey bir yol almış görünüyor. Şunu günlük grafikte çizeyim arkadaşlar. Daha önce de çizdik ama bir türlü kaydetmedik. Şöyle günlük grafikte gümüşte direnç bandındayız demiştik. Ama şunu da söylemiştim. Rasyo gümüş tarafına döneceği için gümüş tarafında olmak daha mantıklı diye de söylemiştik. Ama 14.80'leri kırarsa da ki kırmış zaten 14.80'leri. Ne demiştik? 14.50 ile 14.80 bandı ve direnç bölgesi burada demiştik. Bakın şurada ve üzerine çok ciddi bir atış geldi. Yani o zaman gümüş tarafında neyi bekleyeceğiz arkadaşlar? Hocam ben alım yapmak istiyorum diyorsanız ihtimal tekrar şu 14.80 ile 14.50 bandının tekrar bir test edilmesini, yani buradan şöyle bir aşağıya hareketin gerçekleşip buraları bir test etmesini beklemek lazım. Şayet 14.50'leri de kırarsa bir aşağıda neresi var arkadaşlar? 13.90'lar var. Daha da aşağıda 13.20 ile 13.40 bandı var. Ama yani şu 14.80'i bir günde kırdığı için burada alım yapabilmek biraz zordu arkadaşlar. Belki bir ihtimal şu mum ama yani yukarıdan gap'li açmış, çok riskli olurdu. Yani bu şuranın çok bir yorumu yok. Yani onu söyleyeyim. Bunu yakalamak çok zor arkadaşlar. Çünkü ons tarafında bir anda zaten o hareket geldi.
Bunu yakalamak biraz zordu. Varsa tutmaya devam. Yoksa ben ihtimal şu 14.80 ile 14.50 arasındaki banda kadar geri çekilme beklenebilir. 14.50'lerin altında gün kapatırsa o zaman 13.90 civarı buralarda tekrar dahil olunabilir arkadaşlar. Gümüşe bunu söyleyelim. Rasyo gümüş tarafına döndüğü için ne demiştik? Gümüş tarafında olmak daha olumlu diye geçen hafta söylemiştik arkadaşlar. Çünkü rasyo altın tarafındaydı. Altın giderken gümüş çok ona ayak uyduramamıştı. Sonra rasyo gümüş tarafına döndü. Gümüş yukarı doğru hareketlerini yaptı. Şimdi isterseniz gümüş ons tarafını da değerlendirin. Ya yukarıyla ilgili gram gümüşle ilgili yukarıyla ilgili rakamları zaten 17,5'ları falan söylemiştik arkadaşlar. Çok onlara girmek istemiyorum. Onun için de şu bölgeyi üzerine koyabilirsiniz. Bakın şöyle. Tamam mı? Burada bir range bölgesi var. Bu range'i üzerine koyarsanız şöyle 17.03'ler falan görünüyor arkadaşlar. Ama tabii dolar TL'nin ne yapacağını bilmiyoruz. Dolar TL tarafında da yükselişle ilgili beklentiler var. Yani varsa elinizde tutmaya devam edin. Ben onu söyleyebilirim. Yani hem gram altın hem gram gümüşle ilgili. Varsa elinizde tutmaya devam edin. Ama geri çekilmelerde de destek bulduğu noktaları sabırlı bir şekilde eklemek istiyorsanız sabırlı bir şekilde bekleyip oralarda ekleyebilirsiniz. Peki gümüş onsla ilgili ne söyleyebiliriz? Gümüş onsla ilgili geçen hafta şunu söylemiştik. 24.15 ile 24.50 arası bir direnç bölgesi demiştik. Bakın burayı defalarca daha önce denemişti. Bu band kırılırsa nereye kadar? 25.5-26 bantlarına kadar gidebilir demiştik. Nereye kadar geldik? 25.11'lere kadar gelmişiz arkadaşlar. Bunu 4 saatlik grafikte şöyle bakarsanız 4 saatlik grafikte bu şekilde gösteriyoruz. Bakın kırdığı yeri tekrar test etmiş, değil mi? 24.56'lara kadar gelip tekrar yukarı yönlü hareketini yapmış. Peki devam için ne gerekli? Şu an dirençte arkadaşlar. Yani ben şöyle söyleyeyim. Haftayı bir izlemek lazım. Tekrar bu bantlara çekilir. Yani şu bölgelere çekilir. Buradan tekrar dönüş görüyorsanız burada hem Forex'te işlem yapan arkadaşlarımız hem de spot tarafında işlem yapanlar burada dahil olabilir. Alım düşünebilirler. Çünkü biraz pahalı durumda şu anda. Onu söyleyelim. Çok fazla detaylı analizini yapmadım bu bölgenin. Ama dediğim gibi 24.50'yi kırdığı zaman 25.5 ile 26 bantlarına kadar gitme ihtimalinde gümüş tarafında var olduğunu söylemiştik. İsterseniz şöyle bir bölgeyi günlükte çizelim. Birlikte çizelim arkadaşlar. Orayı da görmüş olalım. Yani şu bölgeyi yukarı almamız gerekecek. Şurası şu şekilde olursa Bu daha sağlıklı olacak arkadaşlar. Yani neresi burası? 25.78, 25.80 gibi görünüyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte şu 25.20 ile 25.05 arası bir direnç bölgesi. 25.20 ile kırarsak o zaman tekrar 25.60 ile 25.80 arasına gidebiliriz arkadaşlar. Yani 25.5 ile 26 arası dediğimiz banda gidebiliriz. 25.20'yi kırarsak. Bu şekilde de gümüşle ilgili yorumumuzu yapalım. Geri çekilmelerde 24.50 ile 24.15 arasını takip etmek gerekecek. 24.15'lerin altına iner, net bir şekilde gün kapatırsa o zaman 23 bantlarına tekrar geri çekilme olabilir. Bu riski de göz önünde bulundurun arkadaşlar. İşler kötüye giderse, enflasyon tarafında olumlu veriler gelmezse şeklinde de söyleyelim arkadaşlar. Yorumum bu şekilde. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Ama tekrar ediyorum, çarşamba ve perşembe gününe çok dikkat edin. Enflasyon tarafında beklenti rakamları gelirse var olan gram tarafında özellikle var olanlar için güzel karlar devam eder. Ama işler kötüye giderse alım yapmak isteyen, gram tarafında alım yapmak isteyenler düzeltmenin seyrini takip edip uygun noktaları bekleyip oralarda ne yapabilir? Alımlarını yapabilirler. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar.